Merhaba arkadaşlar. Doğa, kuş sesleri, temiz hava. Böyle bir giriş hoşunuza gitmiştir umarım. Neyse, bu videomuzun konusu... Görebildin mi Cevat? Videoya farklı bir giriş yapmak istedim ama olmadı. Aklımı aldı. Konuyu da söyleyeceklerimi de unuttum. Biz Cevat'la birlikte videoyu inceledik ve geçen arabayı ağır çekimde gördük. İyi adam da lafın üzerine gelirmiş derler ya. Bu videonun konusu da Ferrari. Kırmızı bu kadar mı yakışır? Bana değil arkadaşlar, ona. Sadece ismi bile akla otomobil aşkını getiriyor. Ferrari ürettiği Formula 1 yarış arabalarıyla ve bu teknolojinin pistlerden caddeye uyarlanmasıyla ün yapmıştır. Fakat bu işlemin maliyeti oldukça yüksek. Ferrari ürettiği tüm modellerinde içinde bulunduğu zamanın en iyi teknoloji ve tasarımını kullanmıştır. Motor gücü ve performansı, dış görünümü, motor ve egzoz sesiyle etkileyicidir. Tabii ki bunlar yüksek maliyetlidir. Yani benden 4 tane daha olsa 25 yıl çalışsak belki bir Ferrari alabilirim. Peki kim kurdu bu Ferrari'yi? Şirketin kurucusu olan Enzo Ferrari 20 Ocak 1898'de İtalya'nın Modena şehrinde hayata gözlerini açar. Henüz 10 yaşındayken babasının götürdüğü Bolonya'da düzenlenen bir otomobil yarışında o zamanların efsane ismi olan Felice Nazzaro adında bir pilotu canlı olarak izler ve çok etkilenir. Ben de otomobil yarışçısı olacağım demiş ve içindeki otomobil aşkı başlamıştır. Askerden sonra yaptığı iş başvurularının hepsi otomotiv endüstrisi üzerinedir. Daha sonra CMN adında küçük bir otomotiv firmasında işe başlar. Kısa süre sonra şirketin yarış takımına dahil olur. Ve 1919 yılında 21 yaşındayken ilk yarışına katılır ve 4. olarak bitirir. Söylemeden yapamıyorum. Enzo Ferrari ve Mesut Özil birbirine ne kadar benziyor değil mi? Bir tesadüf daha. Enzo Ferrari'nin öldüğü yıl Mesut Özil dünyaya geldi.
Sonunda Enzo Ferrari 1943 yılında kendi firmasını kurar. Maalesef 2. Dünya Savaşı'nın başlamasıyla fabrikasını silah atölyesine çevirmek zorunda kalır. Talihsizlik bu ki iki kez fabrikası bombalanır ve tekrar 1946'da kurar ve ilk otomobili 1947'de üretir. Ve 125S. 1946 yılında Ferrari'nin tekrar kurulmasıyla ve 1947'de ilk modelini üretmesiyle 70 yıllık serüven başlar. Tüm Formula 1 yarışlarına katılan tek marka Ferrari'dir. 15 sürücü şampiyonluğu ve 16 takım şampiyonluğu kazanmıştır. Pite giriş ve çıkış sürelerinde de şampiyonlukları vardır.
Спасибо вам большое.
Merci. Grazie mille.
Muchas gracias.
Thank you. Thank you.
Çocuğun yüzündeki sevinç ve heyecan ifadesi ne kadar hoş görünüyor, değil mi? Bütün çocuklarımızın hep sevinmesini, hep gülmesini diliyorum. Gelin sizlerle bir video izleyelim. Bakalım videodaki farkı anlayacak mısınız?
Webber, you have to pit on this lap. I repeat, you have to pit on this lap. Watch your entry speed.
Şimdi videoyu tekrar oynatıyorum. Ama bu sefer dikkatle izleyin.
Webber, you have to pit on this lap. I repeat, you have to pit on this lap. Watch your entry speed.
Birçoğunuz anlayamadı sanırım. Şimdi farklı şekilde tekrar izleyelim.
Webber, you have to pit on this lap. I repeat, you have to pit on this lap. Watch your entry speed.
It's amazing.
Oh my God!
Umarım eğlenmişsinizdir. Şimdi de Ferrari nasıl yapılıyor onu görelim. Hadi hep birlikte Ferrari'nin fabrikasına gidiyoruz. Fabrika 250 bin metrekarelik bir alana yayılmış. İçinde dökümhane, metal işleme, frezeleme, boyahaneler, montaj hatları ve hatta bir rüzgar tüneli bile bulunmaktadır. Ferrari fabrikasında hem tarihe hem de ileri derecede teknoloji ve geleceğe değer vermektedir. Son teknoloji robotik sistemlerle donatılmıştır ve her çalışan yapması gereken işi çok iyi biliyor. Ferrari fabrikası çok özeldir. Bunun sebebi ürettiği otomobillerin kalitesi kadar çalışma ortamının kalitesine de önem vermesidir. Ferrari son 20 yılda yeni fabrika binaları için 200 milyon euro para harcadı. Bu fabrikada insan birinci öncelikli. Üst seviyede ışıklandırma, fabrikanın içerisinde yeşillik ve park alanları bulunmaktadır. Bütün üretim alanları endüstriyelden çok bilimsel laboratuvar gibi duruyor. Ferrari motoru hafif alüminyumdan üretiyor. Döküm işlemi biten her motor parçasının ölçümünü yaptıkları bir alan var. Görsel olarak kontrol edemedikleri bölgelere röntgen cihazıyla bakıyorlar. Hata payı sıfır. Hiçbir şeyi şansa bırakmıyorlar.
Dökümhaneden gelen kaba parçaları frezeleyip parçalar haline getiren bölüme büyük bir bina ayırmışlar. Bu binada motor bloğu, silindir kapağı ve krank mili işleniyor. Daha sonra işlenen parçalar motor montaj alanına getiriliyor ve ortalama 5 günde motorun montajı yapılıyor. Bu işlemi sadece bir kişi yapıyor ve canavar hazır. Ferrari ağırlık tasarrufu için gövdeleri, şasiyi ve motor bloğunu alüminyumdan üretiyor. Arabanın her parçasında en doğru alaşımı kullanıyorlar. Hafiflik ve sağlamlığı bir araya getirmek için Ferrari mühendisleri 23 farklı malzemeyi tercih ediyorlar. Kaporta montajının yarısı bittikten sonra 5 eksenli ölçüm cihazıyla kalite kontrol yapılıyor. Montajı biten gövde erozyonu önleyen özel bir solüsyona batırılıyor. Daha sonra izolasyon işlemi yapılıyor. Ve şase boyaya geliyor. Boyanın kalınlığı 200 mikron, yani 2 kağıt yaprağı kalınlığı kadar. Boya işleminden sonra çok sıkı bir kalite kontrolden geçiyor ve montaj hattına gönderiliyor. Tüm aktarma organları birleştirildikten sonra üzerine gövdenin montajı yapılıyor. Arabanın kalbi ve diğer organları bu bölümde birleştiriliyor. Daha sonra iç donanım, alt takım ve lastikler ekleniyor. Son kalite kontrolden sonra Ferrari hazır. Ferrari'nin üretimini kısaca anlatmaya çalıştım. Detaya girsek saatler sürer. Ama fabrika çok güzel değil mi? Böyle bir ortamda kim çalışmak istemez ki? Özellikle hanım izleyiciler sıkıldınız galiba. Biraz eğlenelim gülelim o zaman.
Dışarıya doğaya falan çıktığım yok. Arkamdan Ferrari de geçmedi. Yok artık dediğinizi biliyorum. Birçoğunuzun bildiği gibi bu sahneyi bilgisayarda montaj olarak yapıyorum. Böyle bir giriş hoşunuza gitmiştir umarım. Neyse, bu videomuzun konusu... Böyle bir giriş hoşunuza gitmiştir umarım. Neyse, bu videomuzun konusu... Cevat Kelle diye bir kameramanım da yok. O benim hayali arkadaşım. Genç arkadaşlar bilmeyebilir. Sevgili Levent Kırca'nın parodilerinde olan bir karakterdir Cevat Kelle.
Sabah saat 8:30 sularında Cevat'la ikimiz konuşuyorduk. Daha doğrusu Cevat susuyordu da ben konuşuyordum. Biliyorsunuz Cevat konuşmaz, başını sallar sallabaştır.
Ben de otomobil yarışçısı, yarış, yarış, yarış. İçinde bulunduğu zamanın en iyi tök, tek, tök, tek, tök, tek.
Tek tek ağardı bak saçlarım tek tek. Tek tek damlıyor gözyaşlarım tek tek.
Ferrari mühendisleri 23 fark, fark, fark.
O neydi lan?
Söylemeden yapamayacağım Enzo Ferrari ve Mesut Özil. Söylemeden yapamayacağım. Enzo Ferrari. Söylemeden yapamıyorum. Enzo Ferrari ile Mesut Özil. Söylemeden yapamıyorum. Söylemeden yapamıyorum. Söylemeden yapamıyorum. Enzo Ferrari ile Mesut Özil birbirine ne kadar benziyor değil mi? Motor gücü, performansı. Konu Ferrari olunca çok değerli bir dostum olan Ahmet geliyor aklıma. Bir Formula 1 pilotu olsaydı inanın çok şampiyonluklara, çok başarılara imza atardı. Önümüzdeki aylarda Ahmet'le video çekeceğiz. O zaman beni daha iyi anlarsınız. Arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. İstediğiniz konular olursa yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince hazırlamaya çalışacağım. Hoşça kalın.